I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent.
Bu taraf var.
Aynen. Kaya arkası.
Hmm.
Canım yok.
Tamam, sıkıntı yok. Ya tabii canınızı bas.
Arkası tamam. Yanıma gel. Nur yanıma gel.
Geliyor.
Ha sıkıyor adam. Kuş nereden sıktın lan?
Hmm.
Koyacak.
Aa geliyor bana.
Sana mı deniyor?
Nerede? İşaretiniz var mı?
Biri de burada.
Yok kanka. Adam dibimde zaten.
Baygın.
Arka tarafa çıkın.
Nihat ora baygın.
Ben de baydım kanka bir kişi.
Ah aşağı düştüm ya.
Kulübeye giriyor. Hangar. Hangara girdi. Bitirsen onu. Helal.
Benim de bir baygın var.
Tamam. Yakın mı kanka?
Burada baydım da. Ses yok.
Bunda keskin var mıydı? Helal.
Onu da ben aldım.
T L C'ler. Oo, bunlar ünlü YouTuber değil mi?
Kanka biz varken bizden ünlüsü mü var ya? Allah'ın seversen.
Ha, şey, ünsüz YouTuber'lar.
Buna burayı lootlamamışlar lan.
Girmişler, girmişler.
Lootlarında fişek var mı?
Bir tane daha altı X var burada.
Bunda bir şey yok.
Bir şey haberiniz olsun. Az bir şey, çok değil, çok az. Çünkü adamlar nereden gelebildiğini diğeri görmez, öbürü görür.
Aynen. Hı hı. İşaret atmadan sıkmayın.
Ben aşağıya bakıyorum.
Üstümüze de drop attı doksan beşe. Buraya da gelebilirler.
Şu, şu köşeden bakmıyoruz ha, bak oradan da gelebilirler.
Bu da yakın.
Ben oraya bir bakayım ya.
Bakıyorum Nihat abi o tarafa ama.
Aa şuraya, şuraya da drop düştü.
Ayrılmadan tutalım.
Çok yakın ha. Çok çok yakın.
Dedim ya kanka doksan beşe diye.
Şeyi alalım, oraya oynarız.
Adam geldi. Adam burada.
Ne tarafı?
Sinan'ım iş, yön işaret.
Ha gördüm. Ağaç arkası. Ağaç arkası.
Bayıldı.
Bitir.
İşaretin kanka nerede adam?
Arabik.
Kanka benim önümde.
Şurada şurada.
Baygın.
Daha nasıl işaret atayım ben?
Fişek geldi.
Tanju drop'una bak kanka.
Aynen çok kasıyor.
Tesla geliyor.
Aynen geldi.
Patlatın arabayı, sıkın kanka.
Neredeler? Göremiyorum arabayı.
Abi çok vurdum. Devam et, durma, vur. Abi tutma beni.
Baydım ikisini de. Çık aldı.
Tut oyna. Oynayın, tutmayın beni.
Onunla baydım.
Göremiyorum adamı ya. İki araç var orada.
Bir kişi mi kaldı?
Onu da aldım.
Allah kahretsin ya. Yerde yatıyor ya. Son bir kişi ya. Benim burada.
Aynen.
Aldım kanka.
Benim burada son bir kişi.
Tamam bitti. Tut abi beni. Tanju koş.
Koşuyorum.
Sinan'ın orada başka bir takım var demek ki.
Sinan, sisin var mı?
Abi be, benim baygınım. Ee?
Sisin var mı Sinan?
Kanka ben baygın. Nasıl satacağım ben sana?
Sisin yere bırak yere. Var mı yok mu?
Sim sim sim. Var. Bir tane var.
Kanka ben atıyorum tamam, size ben atıyorum. Dövüşmeyin.
Dire etmeyin diyorum ama. Aa önümde adam var.
Yön kanka.
İşaret.
Info. Araç da geliyor.
Abi çok sıktım ona ya.
Dur dur sakin.
Helal.
Nerede? Nerede?
Burada kanka.
Lootuna yattınız bile.
Ne nerede adam? Oğlum ne açıyor lan?
A V M var mı?
A V M mi? Oğlum adamın aşkın nefesi kokuyordu lan, görmedin mi? <laughs>
Şurada araç var.
Ne? Ne A V M'si oğlum?
Nihat abi. Ha, gördüm, bayağı uzak.
Bu arkadaki çakal nerede?
Tamam abi, o da bitti. O da bitti.
Bu tarafı temizledik gibi.
Arka kaldı arka. Bir kişi var.
Yenge beş elli altın var mı ya?
Evler kaldı.
Evler kaldı. Aa şimdi oradan sıkıyor.
Var var.
Atsana bana ya.
Nerede?
kırk tane var. Tekli tekli sıkıyorum o yüzden.
Ev kaçıyor.
Ev nereye kaçıyor bize mi?
Ev kaçamaz, buraya gelecek.
Hayır. Kaçıyor arkadan.
Hala adam var arkamızda.
Ya şuraya kaçıyor adam.
Marked a location.
Şey Sinan. Da onun tepesinde vardı biri.
Yenge aşağıda bir baygın verdim.
Bakıyorum oraya.
İşaret var mı aşağıya?
Marked a location.
Kanka
Arka sıkıyor.
Tamam.
bak sıkıyor. Onun arkadaşı vardı ya.
Göstermiyor orası hiç.
Yenge bak şurada biri var.
Ben biraz yaklaşıyorum.
Marked a location.
Yani abi yavaş git.
Görebiliyor musunuz adamı?
Aldım onu da.
Tamam öldü. Bitti gel.
Nereyi?
Arka bitti. Ev kaldı.
Bura bitti mi?
Location.
Hayır.
Hayır kuzum.
Ev buraya geldi.
Tam senin orası ayrı. Burada da adam vardı kuzum.
Tamam.
Tamam şimdi sana oynuyoruz. Orada üç kişi var.
Ha sıkıyor.
Asıl alan bu taraf.
Ha?
Çık abi. Alan bu taraf. Bence çıkmayayım.
Uzakta.
Aha şurada ağaç hizası.
Watch out! Watch out!
Sık Tanju onu. Helalsin. Alan dışına niye çıktık biz? Adam sisledi. Geliyor.
Nerede?
Arkamız sisliyor. Bitti ya. O bir kişi nerede?
O adam orada değil.
Ayrı mı acaba?
Aynen orada değil o. Orada değil.
Orada değil o.
Şaşırtma mı yaptı diyorsun?
Yani o ayrı o zaman. O ayrı bence.
Bence buralarda bir yerde yatıyor.
Aynen öyle. Yakın oynayın.
O benim önümde bir yerde bence. Sis attı bilerek oraya. Aynen önümde abi.
Watch out!
Biliyordum buralarda olduğunu da nerede olduğunu bilmiyordum.
Hadi ya.
Biraz daha solda.
Ee,
Aynen. Aynen oralarda. Bombalayın kanka. Hepiniz bomba atsanız biri denk gelir. Fullleyin. Komple benim loot'um olduğu yere.
oynuyorum.
At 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 at.
Gelin.
Yenge bomba atıyorlar, gitme.
Ben de molotof attım. Bir saniye sakin oynayalım. Göremedim şimdi.
Kanka ha gözüktü. İki numaranın önünde. iki numaranın önünde. Yenge senin önünde. Aynen.
Aldım.
Helal.
Ama ben nasıl güzel tahmin ettim kanka, dedim siz oraya atmış sol buralarda bir yerde.
Hmm.
Canıma bakın ya. Son dakika aldım. Alın size de heykel koydum oraya, oynayın. Kelimesine.
Ben de çıktım.
Ben yemeğe kaçtım. Var mı bir isteğiniz?
Afiyet olsun kanka.
İyi onda kral.